Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey sonsuz rahmet ve mağfiret sahibi Rabbimiz! Bizleri bir kez daha mübarek üç ayların ortasına, Şaban ayının huzur dolu günlerine ulaştıran sensin. Şükürler olsun ki bu mübarek zaman diliminde bizlere dualarımızı yükseltme fırsatı verdin. Rahmetinle bizleri kuşat, mağfiretinle günahlarımızı sil, bizleri hayır kapılarının açıldığı şu mübarek vakitlerde huzuruna kabul eyle. Ey yüceler yücesi Allah'ım! Üç ayların feyzini gönüllerimize nakşet, kalplerimizi iman nuruyla doldur. Gaflete düşmeden bu mübarek günleri en güzel şekilde değerlendirmeyi nasip eyle. Şaban ayının bereketinden, mağfiretinden, rahmetinden en güzel şekilde faydalanmamızı ve Ramazan ayına tertemiz bir ruh ile ulaşmamızı nasip eyle. Ey dualara icabet eden Rabbimiz! Ellerimizi sana açıyor, kalplerimizi sana yöneltiyoruz. Evlerimizi, hanelerimizi huzurla doldur. İşlerimize bereket, ömrümüze hayır kat. Bizleri kazancında helal üzere kıl, rızkımızı bereketlendir ve tüm kötülüklerden bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi, kalplerimizi yumuşat, bizi kulluğuna layık bir şekilde yaşamaya muvaffak kıl. Bizi sevdiklerimizle birlikte huzurlu, bereketli ve iman dolu bir hayat ile rızıklandır. Bu mübarek ayın hürmetine hayır kapılarını üzerimize aç ve bizleri af ve mağfiretine mazhar eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Sen ki kullarına rahmetiyle muamele edersin, affediciliğin sonsuzdur, bağışlaman sınırsızdır. Bizleri bu mübarek Şaban ayının feyzinden ve bereketinden mahrum bırakma. Üç ayların huzur dolu günlerini en güzel şekilde ihya edebilmeyi, bu vakitleri gafletle değil, ibadet, dua ve istiğfarla geçirmeyi bizlere nasip eyle. Ey kalplerin sahibini bilen Allah'ım! Evlerimizi, ailelerimizi ve nesillerimizi huzurla, muhabbetle ve bereketle donat. Bizi fitne ve fesattan, içimizdeki ve dışımızdaki kötülüklerden muhafaza eyle. Evlerimizde sevgi ve anlayışı daim kıl. Kalplerimize iman nuru, rızıklarımıza bereket ver. Rızık, kapılarımızı helal yoldan genişlet, işlerimizi hayırlı ve bereketli eyle. Ey her şeyi gören ve bilen Rabbimiz! Ömrümüzü senin yolunda bereketli eyle, günlerimizi hayırla doldur, yıllarımızı afiyet ve huzurla geçirmemizi nasip eyle.
Bizi günahlardan uzak tut, nefsimizin şerrinden muhafaza eyle. Bizlere bu mübarek üç ayların bereketiyle günahlarımızdan arınmamızı, dualarımızın kabul olmasını ve mağfiretine erişmemizi nasip eyle. Ey dertlere deva, gönüllere şifa veren Rabbimiz! Bizleri her türlü korku, endişe ve üzüntüden emin kıl. İmtihanlarımızı kolaylaştır, dertlerimize derman, sıkıntılarımıza ferahlık nasip eyle. Zor durumda olan kardeşlerimize yardım eyle, darda kalmışlara çıkış kapısı göster, muhtaçlara rızkını genişlet. Ey rızık verici olan Allah'ım, bizleri helal kazançla rızıklandır, işlerimize kolaylık, rızkımıza bolluk ve bereket ihsan eyle. Rızkımızı bereketli, malımızı helal ve temiz eyle. Harama meyletmekten, kazancımıza haram karıştırmaktan bizleri muhafaza buyur. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Resul-i Ekrem bizlere şöyle buyuruyor. Şaban benim ayımdır. Bu ayda işlenen hayırların, yapılan duaların, edilen tövbelerin makbul olacağını bizlere müjdeledin. Bu mübarek ayın yüzü, suyu hürmetine bizleri affına mazhar eyle, tövbelerimizi kabul eyle, günahlarımızı mağfiretinle silip bizleri arındır. Ey kullarına sonsuz lütuf ve ikramda bulunan Rabbimiz! Kalplerimize huzur, hanelerimize saadet, hayatlarımıza bereket nasip eyle. Bizleri dünyada da ahirette de huzur ve selamet içinde yaşayan kullarından eyle. Ey Rabbimiz! Evlerimizi huzur ve saadetle doldur, aramızdaki sevgiyi ve anlayışı artır. Ailelerimizi kötülüklerden, fitneden ve ayrılıklardan muhafaza eyle. Evlatlarımızı salih ve saliha kullarından eyle, onlara helal rızık, güzel ahlak ve hayırlı bir ömür nasip eyle. Anne babalarımıza hürmet etmeyi, onlara layıkıyla hizmet etmeyi bizlere nasip eyle. Hanelerimizden bereketi, huzuru ve mutluluğu eksik etme, bizi hayırlı komşular, hayırlı dostlar ve hayırlı insanlarla bir arada eyle. Ya Rabbi, ömrümüzü senin rızana uygun bir şekilde geçirmeyi, vakitlerimizi hayırla doldurmayı, günlerimizi bereketli kılmayı bizlere nasip eyle. Bizi hakkı savunan, iyiliği emreden, kötülükten sakınan ve her daim hayra koşan kullarından eyle. Ömrümüzü ibadetle süsle, gönüllerimizi ihlasla doldur. Dilimizi sürekli senin zikrinle meşgul eyle. Şaban ayının bereketinden, hakkıyla nasiplenenlerden olmayı, Ramazan'a günahlarından arınmış bir şekilde erişmeyi bizlere lütfeyle.
Ey Rabbimiz! Bizleri bu mübarek Şaban ayının bereketinden, rahmetinden ve mağfiretinden mahrum bırakma. Dualarımızı kabul eyle, hatalarımızı bağışla, tövbelerimizi samimiyetle kabul buyur. Kalplerimizi senin zikrinle huzura eriştirenlerden, günahlarını tövbeyle temizleyenlerden eyle. Ey affı bol Rabbimiz! Bizleri imanla yaşayıp imanla bu dünyadan ayrılan kullarından eyle. Şaban ayının hürmetine dualarımızı rahmetinle kuşat ve kabul buyur. Evlerimizi, işlerimizi, hayatlarımızı bereketle doldur, huzur ve saadet içinde yaşamamızı nasip eyle. Ey sonsuz lütuf ve ihsan sahibi olan Allah'ım! Bu mübarek günlerin hatırına bizlere dünya ve ahiret saadeti ver. Rızkımıza bolluk, işlerimize bereket, ömrümüze hayır ve feyiz nasip eyle. Hem bu dünyada hem de ahirette bizleri rızana ermiş, huzur bulmuş kullarından eyle. Bizleri duaları kabul olan kullarının arasına dahil eyle. Ellerimizi boş çevirme, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Merhaba sevgili dua dostları. Şaban ayının yedinci gününe erişmenin huzurunu ve bereketini yaşıyoruz. Bugün evlerimize huzur, işlerimize bereket, ömrümüze hayır dilemek için Rabbimize yöneliyor, hanelerimizin saadeti, gönüllerimizin sükûneti için niyaz ediyoruz. Şaban ayının bereketinden en güzel şekilde istifade edebilmek, Ramazan'a en güzel şekilde hazırlanmak için bugünü ve mübarek üç ayları dualarla ihya edelim. Sizler de bu mübarek günlerde dualarınızı bizlerle yorumlarda paylaşabilir, kanalımıza abone olabilir ve bu mübarek üç ayların manevi huzuru için oluşturduğumuz dua halkasına katılabilirsiniz. Bu duayı sevdiklerinizle paylaşarak onların da bu güzel niyazlardan faydalanmasına vesile olabilirsiniz. Rabbim tüm dualarımızı kabul buyursun. Bizleri rahmetiyle ve bereketiyle mübarek üç aylarda kendisine yöneltsin. Amin.